Bugün sizlere 2 ay önce başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Bir sabah uyandığımda birdenbire içimden namaz kılmak geldi ama üşenip kılmadım ve sonra elimi yüzümü yıkadım. Evimizin damına çıkıp kuşlarımı ve 2 köpeğimi beslemeye çıktım. Onları besledikten sonra damda hayvanlarımla beraber biraz zaman geçirdim. Saat akşam 6 olmuştu. Artık kuşlarımı yuvaya koyup aşağı indim ve evin kapısını açıp içeri girdim. Aniden gözüm karardı, başım döndü, olduğum yere düştüm. Toparlanıp kalkmaya çalışırken yanımdan geçen siyah bir kedi gördüm. Tırsıp bağırarak geri çekildim. Banyoya doğru kaçtığını gördüm. Çok korkmuştum. Ne olduğunu hiç anlamadım. Benim evimde kuş, köpek ve balıktan başka bir hayvanım yoktu ve bu korku ile yavaş yavaş banyoya gitmeye başladım. Banyonun ışığını yaktığımda hiçbir şey yoktu. Hayal görmüş olabileceğimi düşünüp içeri geçip oturdum ve film izlemeye başladım. Aradan 5-6 dakika geçmeden miyavlama sesi duydum. Bu sefer hakikatten ürktüm ve sinirlenmiştim. Elime tüfeği aldım ve salona doğru ilerledim ama hiçbir şey yoktu. Evin her yerini didik didik aradım, hiçbir şey yoktu. Sonra tüfeği yerine koydum ve filmime devam ettim. Bir süre sonra uykum geldi ve o gece saat 1.30'da uyudum. Yatağıma yavaşça uzanıp besmele çekip uyumaya çalıştım. Ama bir yandan da çok korkuyordum ve yavaş yavaş uykuya daldım. Uyurken bir insan sesi duydum, sanki dua okur gibiydi ve o an kalabalık bir yerdeymiş gibi hissettim. Gözlerimi açtığımda bir mağaranın içinde insanlar namaz kılıyordu. Ben o mağaraya nasıl geldiğimi ve bu insanların neden mağarada namaz kıldığını hiç anlamadım. Mağarada imamın yanına gittim ve imam bana doğru bakarak, "Git hadi yerini al, seninle birlikte nafile namazı kılacağız ey Adem'in oğlu" dedi. Ben fena korkmuştum ve irkilerek uyandım. Hala evde olduğumu ve bunun çok tuhaf bir durum olduğunu anladım. Bu rüyamı babası cinci olan bir arkadaşıma anlattım. O da, "Seni babama götüreyim, o sana gereken muskayı yazar ve verir" dedi. Sonra onunla birlikte evine gittik. Eve girdiğimde göğsüm daraldı ve nefes alamadım. Babası karşıma çıkıp bazı dualar okuyup, "Rahat bırakın onu" dedi. Birdenbire göğsümdeki daralma gitti ve üzerimde bir rahatlık hissettim. Arkadaşım bana, "Korkma, sadece senin yanına uğradılar, abdestlisin değil mi?" dedi. Evet dedim. O zaman korkma dedi. Ben tuhaf bir şekilde arkadaşıma baktım, beni kolumdan tutup içeri aldı. Oturduk ve birer çay içtikten sonra babası, "Derdini anlat Mustafa'm" dedi. Ben de her şeyi anlattım. Babası çok garipsemişti benim olayımı. Oğluna bir kase getirmesini ve o kaseye tavuk kanı koyup kendisine getirmesini söyledi. Oğlu da bahçelerinde bulunan bir tavuğu kesip kanını bir kaseye akıttı. Babası da bir kağıda bazı Arapça harfler ve sayılar yazıp o kağıda tükürmemi istedi. Ben de hafifçe tükürdüm ve babası o kağıdı yakıp kan dolu kaseye attı. Attığı an tüm gördüğüm rüyaları tekrar gördüm. Kendime geldiğimde babası bu gece uyurken bana vereceği vefkli örtüyü gözüme bağlamamı ve bağladıktan sonra 6 kez Ya Allah, Ya Mennan, Ya Muhammed, Ya Ali dememi söyledi. Neden böyle bir şey yapmam gerektiğini sordum. Bana musallat olmuş bir cin olduğunu ve bu cinin Müslüman olduğunu ve rüyamda gördüğüm mağarada bir muska olduğunu, o muskayı kendisine getirmeni istediğini söyledi dedi. Çok korkuyorum dedim. Hayır oğlum korkma, bir şey olmaz diyerek bana güldü. Ben ise şaşkınlıklar içinde eve doğru yola çıktım.
Evime geldiğimde yine aynı şekilde evin damına çıktım. Saat 6.30'tu ve pitbull cinsi köpeğimin korkunç bir şekilde parçalandığını gördüm. Çığlık atarak ağlarken bir anda o kedinin bana bakıp insan gibi güldüğünü gördüm. Damın kenarındaki taşı alıp kafasına atıp o kediyi öldürdüm. Arkamı döndüğümde köpeğimin başında toplanmış 6 adet kedi yavrusu gördüm. Daire oluşturup ölen köpeğimin etrafında dönüyorlardı. Allah diye bağırıp aşağı kaçtım ve kapıyı kapatıp evde sessizce düşünmeye başladım. Hocanın bana verdiği vefk yazılı o örtüyü gözüme bağlayıp dediği şeyleri 6 kez tekrar edip ışığı söndürüp uyudum. Tam saat 2.45'te uyandım, kalktım ve lavaboya gittim. Aynaya baktığımda yüzüm morgda yatan insan yüzü kadar soğuk ve çekikti. Ellerim ölü eli gibi kanlı ve çürümüş bir haldeydi ama korkmayıp dışarı çıkmaya karar verdim. Dışarı çıktığımda direkt o mağara gözüktü. Mağaranın içinde yine o cin imam ve namaz kılan cinler vardı. Ben o cin hocanın yanına gittim. Hoca bana baktı ve tekrar hoş geldin Adem oğlu Mustafa dedi. Adımı nasıl öğrendiğini sordum. Cevabı ben bilirim dedi ve namazına devam etti. Namaz kılarken ben de orada oturup onları izlemeye başladım. Ama cin olan imam bir anda Besmele'yi ve Nisa suresinin ilk 3 ayetini tersten okuyup mağaranın duvarlarına yazmaya başladı. Orada bulunan diğer cinler bana küfür etmeye ve taş atmaya başladılar. Ben de cin olan hocanın yanına gittim. Hocanın bana eliyle işaret ettiği duvarı kazmaya başladım ve bir ölünün tabutunu buldum. Tabutun çevresinde ise muskalar vardı. O muskaları alıp cin olan o imama verdim ve imam buradan sabah ezanına kadar uzaklaşmamı yoksa beni öldürecek ve yok edeceklerini söyledi. Tamam deyip yalnız evimde siyah kediler olduğunu ve o kedilerden birini öldürdüğümü söyledim. O da kurtuldun artık dedi. Neyden diye sordum ve bana küfür eden cinleri gösterdi. Bana dönerek aslında onların kafir olduğunu ve Zarrami kabilesinden olduklarını ve kaçmamı söyledi. Bana yüzüme üfleyip tekrar uyanmamı sağladı. Ne olduğunu hiç anlamamıştım ve o gün bugündür ne onları rüyalarımda görüyorum ne de o cin imamı. Arkadaşımın babasının ise delirdiğini ve kollarına besmeleyi tersten yazdığını duydum. Arkadaşıma ne olduğunu sorduğumda bana babam seni bunu için kurtarmadı dedi.